Kirala bunu bir aile arkadaş girişimi diyebiliriz.
Ya bir unicorn alsam ben bu programa var ya, sizi tanır mıyım o zaman?
Unicornlarda.
Aha.
Vallahi biz sizi tanırız ama. Biz
Allah razı, <laughs> Allah razı olsun.
<laughs> halen daha CD koleksiyonum var. Şöyle şöyle atmaya kıyamıyorum.
Bende de var, kasetler var.
Kasetler, bende kaset yok, bende CD yok.
<laughs> Yaşım ortaya çıktı. Burayı silelim.
Biz Kirala bunu kurduk. Ondan bir sene, 1,5 sene sonra Kirala Mini fikri ortaya çıktı. Çünkü hepimiz yeni anne baba olduk o dönem.
Şimdi normalde misafirlerimizin ağzından duymaya alıştığımız kavramlar var. Yatırım turu, exit yapmak, kitle fonlama, işte yurt dışı fuarları.
Hı.
Sizde hiç bunları duymadık. Bu nasıl girişimcilik?
Gerçekten iş büyüdüğünde bir değer ortaya çıkıyor. Değer ortaya çıktığında da ilgi ortaya çıkıyor. Girişim dediğimiz şey çok geleneksel sektörlerde, kanallarda bir şey üretmek, bir şey satmak.
Yani herkes milyon dolarlardan bahsediyor. Sonra kahveyi ben ısmarlıyorum.
Yine öyle oldu bakın.
Ya anlatabiliyor muyum?
<laughs>
Girişim Yolculuğu yarın akşam 22'de GZT TV'de.